Merhaba, yirmi üç yirmi dokuz Ekim haftası yorumlarıma hoş geldiniz. Ee, hepimizin, e, hepimiz için çok önemli bir haftaya giriyoruz. Ee, bu haftanın özel olmasının iki nedeni var. Ee, ilki elbette ki Cumhuriyetimizin ilanının yüzüncü yıl dönümü olması. Bu vesileyle Cumhuriyet Bayramımızı kutluyor ve nice yüzyıllara diyorum. İkinci sebebe gelince Boğa burcunda e, ve bu yıl için son tutulma olan ay tutulmasının gerçekleşecek olması. E, bu hafta ay sırasıyla Balık, Koç ve Boğa burçlarına geçiş yapıyor. Hafta genelindeki gökyüzü hareketlerine bakacak olursak da yirmi üç Ekim sabah saatlerinde Ay Jüpiter ile kare açı yapıyor. Ay Jüpiter'le kare açı oluşturduğunda inançlarınıza bir şekilde meydan okunduğunu hissedebilirsiniz. Bu sadece bir gün sürecek geçici bir süreç olsa da arzularınızın altında yatan motivasyonları sorgulamanıza neden olacak kritik bir zaman getirebilir. Meydan okumanın kaynağı daha önce farkında olmadığınız bir konunun doğrudan farkındalığınıza geldiği ilişkilerinizdeki duygusal dinamikler yoluyla gelebilir. Akşam üzeri Güneş Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. Öncelikle tüm Akrep Burcu doğumluların doğum günlerini şimdiden kutluyorum. Akrep Burcu'nun yol gösterici ilkesi arzuluyorumdur. Akrep derinliğin, samimiyetin ve aşırı duyguların burcudur. Akrep Burcu'ndaki güneş ile yüzeysellik bir işe yaramaz. Meselelerin özüne inme arzunuz artacaktır. Sıradanlık da sizi tatmin etmeyecektir. Gece Ay Uranüs ile kare açı yapıyor. Ayın Uranüs'le kare açı yaptığı gün içsel duygusal ortamınızda tedirgin edici hissedebileceğiniz bir bozulma yaşayabilirsiniz. Aynı zamanda içsel duygularınız hareketlendikçe değişime daha açık hale geldiğinizi de fark edeceksiniz. Bu da bugünü olaylara farklı bakmaya ve davranışlarınızda yenilikçi bir değişiklik yapmaya normalden daha istekli olacağınız bir gün haline getirecek. yirmi dört Ekim sabah saatlerinde Güneş Satürn ile üçgen açı yapıyor. Güneş Satürn üçgen transiti sorumluluk, sabır, sebat ve kararlılık getirir. Kendiniz için gerçekçi ve pratik sonuçlarla sonuçlara ulaşabilir. Hedefler belirlemek için iyi bir zaman olacaktır. Karşılıklı saygı ve anlayış sayesinde hedeflerinize ulaşmak artık daha kolay olacak. Erkeklerle ve üstlerinizle ilişkileriniz ciddi, pratik ve faydalı olacaktır. Yaşlılardan ve liderlerden değerli rehberlikler gelebilir.
Ee, öğlen Ay Balık burcuna e, geçiş yapıyor. Balık burcundaki Ay transiti sırasında insanlar inanılmaz derecede duygusal olabilir. Önemli bir şey yap, yap, yapmıyorken e, bir anda ağlamaya başlayabilirsiniz. Gerçekliğin sizin için e, çok fazla olduğunu hissedebilir ve e, belli bir noktada e, acınızı dindirmek için içki içme veya şu anda sizi rahatsız eden şeyden kaçmak için e, sigara gibi e, sağlığa zararlı dürtüler e, içine girebilirsiniz. Merkür ile Ay'ın üçgen açı yapmasıyla birlikte günümüz devam ediyor. Mevcut koşullarınızla ilgili içgörüleri bütünleştirme fırsatına sahip olduğunuzda başkalarıyla diyalog kurmanın yanı sıra kendi kendinize düşünmek için de iyi bir zamandır. yirmi beş Ekim sabah erken saatlerde Ay Mars ile üçgen açı yapıyor. Ay Mars'la üçgen açı oluşturduğunda günün getirdiği her türlü zorluğun üstesinden gelmek için çevrenizde duygusal destek hissetmeniz daha olasıdır. Kendinizi yeni bir yöne çekmek için risk almak ya da sorunları çözmenin ve bir şeyler yapmanın farklı yollarını denemek için iyi bir gün. Sabah saatlerinde Ay Jüpiter ile altmışlık açı yapıyor. Transit Ay Jüpiter'le altmışlık açı oluşturduğunda ilhamınızın arttığına dair hafif bir yükseliş hissi yaşayacaksınız. Bugün fırsatlara evet deme eğiliminizde bir artış hissedeceksiniz. Ancak başa çıkabileceğinizden daha fazlasını üstleneceğiniz kadar aşırı değil. Bugün hedefleriniz ve arzularınız doğrultusunda çalışmanın yeni yolları üzerine beyin fırtınası yapmak ve daha önce ilişki kurmadığınız kaynaklarla bağlantı kurmaya düşünmek için de iyi bir gün olabilir. Öğlen Ay Venüs ile <coughs> karşıt açı <coughs> yapıyor. Ayın Venüs'le karşıt açı e, yaptığında ilişkiler duygusal olarak kötü hisset, e, hissettirir. Dengesi bozulmuş ilişkiler, dinamikleri ihmal ettiğiniz yer e, her yer fark edilir e, hale gelir. E, gece Ay Uranüs ile altmışlık açı yapıyor. Ayın Uranüs ile altmışlık açı oluşturduğu gün sezgisel olarak doğru zamanın geldiğini hissedeceğinizden e, kendinizi risk almaya ve e, değişimi başlatmaya teşvik e, edin. E, yirmi altı Ekim sabah saatlerinde Ay Neptün ile kavuşum yapıyor. Ayın Neptün'le kavuşum yaptığı gün e, rahatlamak, hayal kurmak ve E, duygularınızın tadını çıkartmak için zaman ve alan ayırmak size en iyi e, gelecek şey olacak. E, işinizle meditatif bir şekilde ilgilenmediğiniz sürece bugün monoton bir iş yapmakta zorlanacaksınız. Ardından Ay Plüton ile altmışlık açı yapıyor olacak. Ay Plüton'la altmışlık açı oluşturduğu gün bilinç dışı e, mesajlara normalden e, daha fazla erişimle birlikte daha derin bir duygu katmanı hissedeceksiniz. Bugün günlük yazarak veya duygularınızı özgürce ifade edeceğiniz samimi bir sohbeti paylaşarak kendinizi yansıtmak için de zaman ayırmak iyi olabilir. Öğlen Ay Koç burcuna geçiş yapacak. Ay Koç burcundayken insanlar heyecanlı olabilir. Bu geçiş sırasında kendinizi nasıl idare ettiğiniz konusunda da biraz huzursuz olabilirsiniz. Egzersiz yapmak gerektiğini hissedebilirsiniz ve hemen harcamak isteyeceğiniz bir enerjiniz olacaktır. Bu burçtaki ay sırasına dikkat süreniz azalabilir. yirmi sekiz Ekim eğlen, öğlene doğru Ay Plüton ile kare açı yapıyor olacak. Ayın Plüton'la kare açı yaptığı gün eski bir duygusal sorunu temizlemenizi sağlayan duygusal bir içgörü yaşayabilirsiniz. Bugün başkalarıyla olan etkileşimlerinizde bilinçaltınızdaki gizli yönleri, derin kompleksleri de e, tetikleyebilir. Öğleden sonra Ay Boğa burcuna geçiş yapıyor. Ayın Boğa burcuna geçmesi e, bütün gün uyumak istemenize neden olabilecek transitlerden biridir. E, Boğa burcundaki e, lüks ay e, kendinizi kuş tüyü bir yatağa uzanmış gibi hissetmenize neden e, olabilir. Aynı zamanda aşırı harcama yapmak istemenize de neden olacaktır. Çünkü bu biraz e, alışveriş bağımlılığına sahip bir e, yerleşimdir. E, akşam üzeri Ay Satürn ile altmışlık e, açı yapıyor. Ayın Satürn'le e, altmışlık açı oluşturduğunda e, hayatınızı destekleyen e, yapı ve temellerin dikkat gerektiren yönlerine daha etkili bir şekilde odaklanabilmek için ince bir değişim hissedebilirsiniz. E, akşam Mars Jüpiter ile karşıt açı yapıyor. E, Mars Jüpiter karşıt transiti özgüveninizi ve kazanma arzunuzu artırır. E, hayattan daha fazlasını isteyerek e, oraya ulaşmak için risk almaya istekli olacaksınız. Cesaret eden kazanır tavrıyla e, şüphesiz şimdi arzularınızı yerine getirebilir ve e, başarının tadını çıkarabilirsiniz. E, gece Boğa burcunun beş derece dokuz dakikasında parçalı ay tutulması meydana geliyor. E, Türkiye saatiyle yirmi birde e, başlayacak bu tutulma yirmi bir yirmi altıda sona erecek. Bu tutulmada aynı, aynı derecede yüzde ayın yüzeyi yüzde on iki dünyanın gölgesinde kalacak.
Ve böylelikle kızarıklığı görmek zor olacak. Tutulmanın maksimum evresi yirmi üç yirmi dörtte gerçekleşecek. Asya'nın doğusu ve Avustralya'da tutulma devam ederken ay batacak. Asya, Avrupa, Afrika'da tamamı izlenecek. Afrika'nın batı ucu Atlas Okyanusu ve Amerika kıtasının doğusunda tutulma devam ederken ay doğacak. Tutulma ülkemizden izlenebilecek. Ay tutulmasının detaylarını bu konuda çektiğim videolardan izleyebilirsiniz. yirmi dokuz Ekim sabah erken saatlerde Merkür Jüpiter ile karşıt açı yapıyor. Merkür Jüpiter karşıtlığı büyük fikirler ve büyük planlar getirir. İyimser ve arkadaş canlısı hissetmelisiniz. Çok fazla fikriniz olabilir ve çok fazla alanı kapsayabilirsiniz. Ancak bu e, transitten e, en iyi şekilde yararlanmak için e, görünüşünüzü dara, e, görüşünüzü daraltmalı veya daha az proje üstlenmelisiniz. Ardından Ay Jüpiter ile kavuşum yapıyor. Ay Jüpiter'le kavuşum oluşturduğunda e, gün içinde karşılaştığınız e, ve daha büyük hedeflerinizle doğrudan bağlantılı olan her türlü ilişki ve kaynakla bağlantı kurma dürtüsü e, hissedeceksiniz. Aslında dış dünyadaki verimli fırsatları fark etme olasılığınız normalden daha yüksek olduğu gibi sizi sezgisel olarak daha fazla bolluğa açan şanslı molalara yönlendiren içsel rehberlik kaynaklarından gelen yönlendirmeleri de dinleyebilirsiniz. Ay Merkür ile karşıt açı yapıyor. Ayın Merkür ile karşıt oluşturduğu gün düşünceleriniz doğal olarak tefekkür için içe dönecek ve hayatınızda olup bitenler üzerine kafa yoracaksınız. Bugün bir terapi seansı planlamak veya sizinle derin bir sohbeti e, sürdürebilecek samimi bir arkadaşınızla bir araya gelmek için güçlü bir gün e, olacaktır. Zihninizde e, bugün herhangi bir yazı veya araştırma projesine ya da hüner gerektiren el işlerine yardımcı bir e, kıvılcım sağlayabilecek şekilde harekete e, geçecektir. E, sabah Ay Mars ile karşıt açı yapıyor. E, Ay Mars'la karşıt oluşturduğunda kendinizi mücadele etmeye zorlan, zorlanmış veya kışkırtılmış hissedeceksiniz. Kendinizi bir şekilde savunmanız gerekiyor. Bugün öfkeniz daha kolay tetiklenebilir. Duygularınızın tam olarak Düşünmediğiniz ve daha fazla pişman olabileceğiniz sonuçlara yol açan dürtüler, dürtüsel tepkilerinizi bastırması muhtemeldir. Akşam üzeri Merkür Mars ile kavuşum yapacak. Merkür Mars kavuşumu zihin, zihinsel aktiviteyi artırarak odaklanmış ve keskin düşünmek için ideal bir zaman haline getiriyor. Zekanız davanızı savunmak ve başkalarını taciz veya provokasyona karşı savunmak için de kullanılabilir. Haftalık yorumlarım genel yorumlardır. Ay geçişleri ya da gezegen hareketlerinin detaylarını günlük yorumlarımdan takip edebilirsiniz. E, videolarımı e, desteklemek için beğeni, yorum ve <clears throat> paylaşım yapmayı unutmayın. <coughs> Henüz kanalıma abone olmadıysanız da aşağıdan abone olup e, bildirim zilini e, açarak e, son yüklediğim videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. <coughs> Diyorum ve <coughs> hepinize kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.